Kıymetli takipçilerimiz merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Egemen yirmi dört Turizm Seyahat Acentası ve İ S Vize Danışmanlık'tan İlker ben. Hoş geldiniz kanalımıza. Efendim acentamız Kültür ve Turizm Bakanlığı A sınıfı yetki belgesine sahip. E, yetkili A sınıfı bir acenta. Acentamız bünyesinde uçak bileti, otel, tatil, tur satışları yapılıyor. Ayrıca yurt dışı seyahatleriniz için gerekli olan vize işlemlerinde de danışmanlık hizmeti veriyoruz ve yine şirketimize entegre olarak çalışan yeminli tercümanlarımız aracılığıyla da yeminli tercüme hizmeti de vermekteyiz. Hoş geldiniz kanalımıza. Değerli dostlar, bu konuyla ilgili bir short video da çektim. Daha uzun net bilgiler, gel sizlerden gelen sorular doğrultusunda bu videoyu çekme gereği duydum. Şu anda randevularla ilgili pek çok sıkıntı var ama süreç ağır ağır aşılıyor. Bunlar ülkeler arasındaki tartışmalara da konu olunuyor. Özellikle ülkemize yönelik vize redlerindeki yoğunluklar ve randevularda yaşanan sorunlar nedeniyle de konu tartışılmaya devam ediyor. Ama biz acente olarak yasal resmi süreç nasıl ilerliyorsa başvurumuzu ona göre sürdürmeye devam ediyoruz. Özellikle İsviçre ile ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. İsviçre başta olmak üzere pek çok ülke biliyorsunuz konsolosluk aracı kurumlar aracılığıyla vize başvurularınızı alıyor. Aracı kurumlar ne iş yapar? Dosyanızı, randevunuzu ver, verir. Randevunuz gününde gerekli konsolosluğun talep ettiği evrakları teslim alır. Parmak izinizi alır. Vize ödemenizi alır. Ayrıca pasaportunuzu ve parmak izinizi alarak böyle bir aracı hizmet sunar. Devamında da pasaportunuzun ve bilgilerinizin konsolosluğa iletilmesini sağlar. Konsolosluk gerekli değerlendirmeyi yaptıktan sonra yine pasaportunuzu ilgili aracı kuruma gönderir ve aracı kurum da size iletir. Yani arada bir köprü görevi yapar. Bunlar, bu aracı kurumlar belli bir süreliğine konsolosluklar, şöyle düşünün, hani Türkçesi bir ihale açılır, girersin, şartları yerine getirirsin, bu iş sana verilir. Belli bir hizmet bedeli karşılığında hizmet verirsin. Ee, ve bu süreç dolduğunda da e, tekrar bir gözden geçirilir. Eğer yine şartları yerine getirirsiniz e, devam edilebilir. Getirmezseniz farklı bir aracı kurumla süreç devam eder. Özellikle şu aralar İsviçre ile ilgili bir değişiklik söz konusu. T L S Contact ile e, çalışıyordu İsviçre. Daha önce İngiltere'de çalışıyordu biliyorsunuz, değişiklik oldu. E, T L S Contact'la ilgili olarak değişiklik olacak. İsviçre artık ayrı bir aracı kurumla süreci yürütecek gibi gözüküyor ama konsolosluktan aldığım net bir bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. T L S Contact'la İsviçre konsolosluğun çalışması otuz Haziran'a kadar devam edecek. Bununla ilgili gelen mesajlar da var.
Kısa short videomda da bu mesajlardan birini okudum. Cengiz Bey isimli bir takipçimiz yazmış. İlker Bey merhabalar. Ben T L S Kontak aracılığıyla İsviçre vize başvurusunda için randevu talebinde bulundum ve randevum sürecim, randevumu aldım. Bu değişiklikten ben olumsuz etkilenir miyim? Benim başvurum devre dışı kaldı mı? Hani değişiklik olacak diye böyle bir tereddüt yaşıyor takipçimiz. Dediğim gibi otuz Haziran'a kadar yapılan, yani süreç devam ediyor. Hiçbir aksama olmadan otuz Haziran'a kadar T L S ile devam edilecek ya, belki de otuz Haziran'dan sonra bir Temmuz'dan sonra belki yine T L S ile devam eder ama bu biraz düşük bir olasılık. V F S Global'in ismi çok geçiyor. Ama dediğim gibi resmi olarak konsolosluk da bu bilgiyi verdi. Henüz daha teknik olarak bazı şeyler netleşmediği için bir Temmuz'dan sonraki aracı firma kim, onunla ilgili bana bir bilgi vermediler. Sadece net bir bilgidir, konsolosluktan alınan bir bilgidir. otuz Haziran'a kadar T L S ile birlikteliğini sürdürecek İsviçre. Bu arada İsviçre gerçekten de Avrupa'nın en güzel ülkelerinden biri. Doğası, yapısı. İsviçre'yi mutlaka görmenizi istiyorum. İsviçre için vizeye ihtiyacınız varsa İSE Vize olarak yanınızdayız. Efendim devam ediyoruz. Ee, İlker Bey merhabalar. Ee, uzun süredir İsviçre'ye e, seyahat etmek için uğraşıyorum fakat vize alamıyorum. Sizde bot, bot var mı? <laughs> Bot nedir ya? Ayak botundan bahsetmiyoruz herhalde. Ş- işin şakası bir tarafa. Efendim biz resmi bir acantayız. Ee, videoya başlarken de söylüyorum her zaman. Kültür ve Turizm Bakanlığı A sınıfı yetki belgesine sahip bir acentayız biz. Değerli dostlar, biz çeşitli turizm seyahat ajantalarına hizmet veren çeşitli platformların da vize danışmanlığını da yapıyoruz. Yurt dışı turlarımız var. Bir nevi resmi bir vize danışmanlığıyız. Yani e, yurt dışına gidecek insanların kendi turlarımız oluyor veya bireysel başvuru yapacak olan. Bizde öyle bot, top, öyle şeyler maalesef yok. E, üzülerek söylüyorum, bir şeye çok ilgi varsa, bir şeye çok ilgi varsa o işte yasal olmayan şeylerde de patlama olur. İşte biliyorsunuz vizeye şu anda ülkemizde çok yoğun bir şekilde talep var. Yani her zaman söylediğim şey, manav bile artık vize danışmanlığı yapıyor. O sürece gelmiş durumdayız. Burada tercih sizin efendim. Yani sonuçta e, bazen de e, yani bazı mesajlar geliyor. İlker Bey ben işte şu şöyle bir firmayla anlaştım. Bana şunu şunu taahhüt ettiler. Yani diyorum ki yasal olarak böyle bir şey ben bilgim yok. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim. E, ama yani şimdi kalkıp paranızı veren sizsiniz. Kişileri dinleyen sizsiniz veya e, Bunu tercih eden sizsiniz. Yani onu söylemek istiyorum. Bu botlar işi biraz daha sıkıntıya sokuyor. İşte vize randevusu alamıyor insanlar. Bir yazılım aracılığıyla bir boşluk olduğu anda, randevuda bir açıklık olduğu anda hemen pat onu yakalıyor. Ücretsiz verilen randevu veya çok düşük ücretlerle verilen randevu çok yüksek paralarla satılabiliyor. Duyuyoruz, basına da yansıdı bu. Bu sizin tercihiniz efendim. Yani kalkıp bu konuda da şikayetçi olmanıza da ben anlam veremiyorum. Yani götürüp bazen duyuyorum yani üç bin euro, beş bin euro bilmem birine verdik, bizi aldı şuraya götürdü. Dağdan geçtik, dereden geçtik, suya birisi düştü. O kadar bu vize yolunda o kadar hikayeler dinliyoruz ki. Ama şimdi kalkıp e, bundan şikayetlenen kişi, ya kardeşim bunun hani yasal bir şey olmadığını algılayacak konumda bir kişisin. Sonra sorguluyorsun, ya benden niye bu kadar para aldılar? E sen niye verdin o kadar parayı? Şunu söyleyeceğim. E, bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Her şeyin daha düzene gireceği. İnşallah. Yani benim bakın benim işim vize danışmanlığı yapıyorum ama ben vizesiz e, bir dolaşımı her zaman destekliyorum. İstiyorum yani kendi insanlarımız bir gitsin, görsün. Yani bu yasaklanan şey hep böyle bir merak uyandırır. Dağdan bayırdan giden, yani o kadar yurt dışına gidiş yollarında yaşanmış o kadar çok hikaye duyuyorum ki bunlardan kitaplar oluşturulur, filmler çevrilir. Yani e, keşke insanlar e, buna mecbur kalmasa. Bazıları böyle bir hırs, heves, bazıları da gerçekten ihtiyacından dolayı gitmesi gerektiği için bazı yasal olmayan yollara başvurarak gidiyorlar. Ama bu işin prosedürü, şunu söyleyeyim, konsolosluklar alır. Neden gidiyorsunuz, niçin gidiyorsunuz? Bunu değerlendirerek onaylar, onaylamaz, o şekilde devam ediyor. Şimdi gelen mesajlardan bazıları da değerli dostlar bize işte, işte sizde İsviçre vizesi ne kadar, sizde Almanya vizesi ne kadar? Biz bir market gibi bir ürün alıp satmıyoruz. Biz aracı bir kuruma bağlı, entegre olmuş resmi bir acentayız. Yani bu konsolosluğa aracılık yapan firmalara da entegreyiz. Onu da söyleyeyim size değerli dostlar. Anlaşmalı acentayız. Bizdeki işleyişi söylüyorum. Örnek veriyorum. İsviçre'ye gideceksiniz veya Almanya'ya gideceksiniz. Biz sizin bilgilerinizi alıyoruz önce. Niçin gidiyorsunuz? Davet eden bir kişi var mı yok mu? Gidiş amacınız nedir? Türkiye'de ne iş yapıyorsunuz? Bir sosyal güvenceniz var mı? Özellikle Schengen vizesinde ana tema, ana konu düzenli bir gelir, düzenli bir sosyal güvence. Yani gidip döneceğinizi garantilemek.
Yani bir herhangi sosyal güvencesi olmayan kişilere de vize aldığımız oldu. Hemen ya bizim şu arkadaş şöyle yaptı da şöyle gitti gibi bir cevap vermeden önce şunu söyleyeyim. Ana kriter budur. Ana kriter gidip dönüp dönmeyeceğinizi anlamak. Bu nedenle bir e, vize danışmanlık acentasıyla görüşeceğiniz zaman sizde kaç paradan önce e, ben şu işi yapıyorum vesaire, yani bir masaya döküp onu e, birlikte bir analizini yapıyoruz. Bizim çalışma şeklimiz öyle, onu söyleyeyim. E, bilgilerinizi alıyoruz. Niçin, neden gidiyorsunuz? Davetçiniz var mı? Varsa kim, neyiniz oluyor? E, masraflarınızı kim karşılayacak? Türkiye'de siz ne iş yapıyorsunuz? Bir nevi giderseniz döner misinizi biz de sorguluyoruz. Vize kriterlerine uygun olan danışanlarımızın e, evraklarını, dosyasını hazırlayıp randevusunu alıp sorunsuz bir şekilde başvuruyu gerçekleştiriyoruz efendim. Ee, dediğim gibi kendiniz de isterseniz bireysel başvuru yapabilirsiniz. Bu anlamda e, kendi bireysel başvuru yapacak kişilere de bir seyahat sağlık sigortası, uçak rezervasyonu ve yeminli tercüme konusunda da hizmetlerimiz mevcuttur efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.